Oğluşum sağlıklı beslensin diye gideyim mutfaktan ona şöyle birazcık meyveler falan götüreyim. Aslında belki meyve falan da sıkabilirim ama yok yok, o bence yani elmayı ısırarak yemeyi sever. Ben şu elmayı götüreyim bakayım ona. Neler yapıyormuş bir de bakayım. Şöyle bir geleyim. Oğluşum. Oğluşum sana elma aldım. Allah.
Agogo.
Oğlum sana elma getirdim. Gel gel, dur şunu vereyim sana. Dur bir dur. Heh.
Ver anneciğim.
A, a, a.
E, ben bugün uslu bebek olmaya karar verdim.
Öyle mi?
Evet, artık ben uslu bebek olacağım. Yani bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum bugün.
Al o zaman sana bak, attım yere.
Teşekkür ederim. Oo, çok güzel, lezzetliymiş. Bak ne çalıyorum anne, bak yeteneklerime bak.
Sen zaten çok uslu bir bebektin.
Evet, hiçbir zaman yaramazlık yapmam.
Çal bakayım, çal. Şu şeyi de çal bakayım.
Yaramazlık yapmam.
Şu gitarı da çal bakayım.
Gitarı çalayım anne, al al.
Onu da bir çal.
Pardon anne, yanlışlıkla fırlattım. Hı.
Bir çal.
Bak
Vay vay vay. Ne yapsak, seni müzik okuluna falan mı yazdırsak? Bir de dans ederek çalıyor, bir de dans ederek çalıyor ya.
bak bak. Pardon, yanlışlıkla gitti anne, yanlışlıkla gitti.
Bir de bir resim yap, bir de bir resim yap bakayım.
Sana
Bir de bir resim yap bakayım.
sana. Anne kalem yok, o yüzden yapamıyorum. Kalem lazım buraya resim yapabilmem için.
Kalem. O- oğlum sen iste, ben sana şimdi tabletten bir sürü kalem söylerim.
Tamam anne. Ya bu anne, e, bunları çöpe atayım diyorum ben. Burada biriktirmeyeyim. Bunları nerede çöpe atıyoruz acaba?
Ş- şu, şur, şurada çöpümüz, şurada.
Söylersen atayım oraya. Tamam. Tamam anne, oraya koydum anne. Aa, birazcık sıçradı etrafa. Yapacak bir şey yok annem.
Ya oğlum bugün ne kadar da akıllı ya arkadaşlarım. Ne kadar akıllı bir çocuğum var benim ya. Ne istiyorsun sana?
Evet. Bugün.
Ne, hamburger yiyecek misin? Ne yapayım?
Evet, evet istiyorum ondan anne. Hamburger istiyorum.
Tamam, ben o zaman sana gideyim hamburger söyleyeyim. Dur, interneti takayım.
Ben de gelmeyeyim mi yani? Ben de, ben de gelmeyeyim mi?
Gel, gel sen de gel. Dur interneti takayım.
Tamam.
İnterneti takmışız. Şu tabletten sana e, hamburger söylüyorum.
Ya yanlışlıkla düşürdüm dolabı. Hıh.
Heh, başka ne?
Geldim.
Başka ne istiyorsun?
Mesela bilgisayarda oyun istiyorum.
Kalem mi istiyordun?
Bilgisayarda oyun oynamak istiyorum.
Tamam, tamam. Oynayabilirsin, oynayabilirsin. Ödevlerini de yaptın zaten, değil mi?
Tamam. Evet, ödevlerimi de yaptım anne.
Aferin sana. Aferin.
Ee, yemeğim ne zaman gelecek?
Ya dur bakalım, gel birlikte bakalım. O Oy!
Tamam. A- a- anne bunun üstünde kaldım ben böyle.
İn in oradan hadi in.
Bu kendi kendine gidiyor.
Oğlum nasıl kendi kendine gidiyor?
Anne merdivenlere doğru gidiyor anne.
Oğlum nasıl kendi insene çocuğum ondan.
Anne merdivenlere doğru gidiyor anne, ölecek çocuğun.
Dur. Dur çocuğum.
Aa, Ah.
Allah'ım ya Rabbim. Hani sen bugün uslu bebek olmuştun?
Anne. Anne bu kendi kendine kaydı tekerlekleriyle. Ben bir şey yapmadım.
Gel gel. Gel, gelmiştir hamburgerlerin, tamam gel.
Tamam.
Bak bak sana kaç tane söyledim.
Hı, su içeyim, korktum. Korktuğum için su içtim.
Bak üstünde kalem var, onu yeme.
Oo. Tamam bunu yiyorum. Hı. Oo, bunu da yiyeyim.
Dur. Ay, ay.
Oo. Oo.
Oğlum.
Bu ne?
Kalem söyledim sana.
Başka var mı? Ee, bir tek bu kadar mı?
Üç tane söyledim, onunla doyarsın herhalde.
Bundayım. Oo. Bakayım anne bu kutunun arasında başka yok mu? Yok.
Yok canım, üç tane.
Tamam. Kalem aldım.
Heh, tamam.
Resim çizmeye gidiyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ya ne kadar akıllı bir çocuk bu ya. Hiç yaramazlık yapmıyor gerçekten. Yani babası babası demişti çok yaramaz falan diye ama öyle bir şey yok yani.
Ya ben yaramazlık sevmiyorum öyle. Hayır anne ben yaramazlık sevmem.
Heh, bir çiz bakayım.
Pardon. Hmm, Güneş,
Vay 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 vay. Vay vay.
güneş çizgi.
Güneş müneş ya ne güzel yaptı ya. Ya bu çocuk
Anne nasıl resim anne?
çok güzel yaptın, çok güzel yaptın.
Değil mi?
Evet. Gel at.
Anne bunu da çöpe atayım mı?
Bak böyle böyle
Ya e, düştü kaydı elimden kaydı elimden kaydı elimden kaydı.
böyle uslu bir çocuk olduğun için istersen seni parka falan götüreyim.
Olur sallanmak sancak istiyorum anne. Ama böyle yüzümde boya var galiba.
Bakayım.
Beni yıkayacağım mı bilmiyorum.
Dur bakayım, yıkarım dur. Bir yıkayayım, aşağıya gidelim gel.
Tamam.
Gel seninle aşağıya inelim.
Tamam anne. Anne nasıl iniyorsun aşağı anne ya?
Oğlum hızlıca inelim dedim ya.
Allah'ım ya.
Gel bakayım dur.
Dördüncü kez merdivenden aşağı uçtuk bugün.
Bir dur. Neredeydi bizim banyomuz? Banyomuzun yerini. Heh, şu.
Burada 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 anne.
Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Sıcak suyu açalım anne ya.
Allah'ım düştük ya.
Sıcak suda yıkanmayı seviyorum ben anne.
Heh.
Bu soğuk mu anne?
Şu
Bir dakika anne. Şöyle yapalım anne. Heh.
ayarla suyunu. Heh.
Oo, oo, anne sabun da atma.
Heh. Şunu da atayım şu. Oh.
Oo, anne ya, üstümdeki boyalar gitti anne.
Oğlum.
Bak boyalarım gitti.
Heh, heh, iyi. Ama oğlum bu suyu ne yaptın?
Ay, bununla oynayacağım.
Oğlum ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim kurtardın.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Bir an var ya bak sen bir senin bir rengin değişti. Bir, sen bu suyu neye ayarladın ben anlamadım. Bir oğlum sen kırmızı oldun.
Sıcak oldu. En sevdiğimle duş aldım. Evet anne ben soğuk suyla mı yıkansaydım? Sıcak su açtım o yüzden.
Normal suyla yıkansaydın şu rengine bak, rengine. Kıpkırmızı oldun. Domates bebek oldun.
Ya parka gidelim.
Yani senin için arkadaşlar yoruma şimdi domates bebek yazacaklar yani. O parka gidelim gel.
Parka gidelim anne ya.
Oğlum onu ne yapıyorsun? Bak
Ee, açıldı kendi kendine açıldı o.
her şeyde
Düştüm anne.
Her şey de kendi kendine açılıyor. Parka gidiyorduk hani.
Annem öldü.
Hani parka gidiyorduk seninle.
Tamam anne, parka gidelim. Ben arabamla gideyim.
Gel.
Sen yürüyerek.
Burada park.
Geldim.
Burada gel. O.
Geldim. Hı.
Oğlum önüne bak ya. Beni düşürdün ya. Heh, bin.
Bindim anne.
Bin. Bir ben de şuna bineyim. Tamam hadi.
Oo.
Kim daha yukarı çıkacak?
Oo. Oo. Oo.
Hadi hadi kim daha kim daha yukarı çıkacak hadi.
Kenara çarp. Tamam anne, hadi yapalım.
Bir, iki, üç. Dön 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 dön. Allah, çocuk uçtu, çocuk gitti. Oğlum oraya nasıl uçtun ya? Buraya gel. Gel buraya gel.
Anne.
Neredesin?
Salıncaktan uzağa gittim bildiğin.
<laughs> Ya, ya seni görüyorum, buraya gel. Ya Heron bebek.
Geliyorum anne.
Heron bebek ya.
Anne.
Ya gelsene çocuğum.
Anne o tarafa geçemiyorum diyorum.
Ya.
Geçemiyorum. Allah'ım ya Rabbim diyorum. Geçemiyorum diyorum.
Heroş ne yapıyorsun? Heroş. Ya beni duymuyor musun? İki kere seslendim. Oo!
Ne var anne ya?
Ya oğlum ne yapmışsın ya yerlere?
<laughs>
İğrenç, kusacağım şimdi ya. Nereye gidiyorsun? Ne? <laughs> Sen nereye gittin ya?
Ben artık yaramazım anne. Yaramaz.
Orada ne işin var? Niye çıkıyorsun tavan arasına? Ya ben bu çocukla baş edemiyorum.
Aa!
Seni var ya ana...
Hmm, anne.
<gasps> Oğlum ne yedin?
Buraya gel anne. Buraya gel.
Şu kanatların çıktı, bana yaklaşma ya.
Buraya gel.
Allah'ım ne, ne yedin ya?
Buraya gel. Yarasa
Gelme üstüme ya. Ne, o ne, kediye binen.
yarasa bebeğim.
Kediye binen, şunu elime alayım.
Ben yarasa bebeğim.
Bak gelme, vururum. Neredesin?
Au,
Gelme. Bak gelme diyorum.
uçuyorum.
<laughs> Gelme bak, gelme bak.
Yarasa bebeğim.
Bak gelme. İn aşağı.
Bak nereye çıktım bak.
Bak onu bir aşağıya indir Heroş bebek.
Gördün mü?
Onu bir indir aşağıya.
Yoo, yarasa bebek.
Neredesin sen? Aa, bu nasıl bir bebek ya?
Yarasa bebeğim ben.
Şunu bir yakalasam var ya, bir yakalasam seni. Arkana koştu. Aa, neyi çağırdın? Ne yapıyorsun?
Aa, yarasa bebeği araba çarptı.
Kedi.
Çatıya çıktı yarasa bebek otomatik.
Yarasa bebek neredesin? Ya yarasa bebek, bu ayıyı niye çağırdın?
Uçuyorum anne. Aa, kanatlarım gitti.
Ya yarasa bebek ya.
Yaramaz kedi oradan alman lazım anne. Ayı geldi. Aa!
Ya yaramaz bebek ya.
Öldü.
İşte ya, gördün mü? Ayıyı çağırmış bir de.
Ya.
Bir sürü bulaşık birikmiş. Şunları makineye yerleştireyim ben. Şöyle şu bir. Şu iki. Kapağını da kapatalım. Heh. Şunu da açayım. Kapatayım. Oradaki şeyler de gitsin. Allah Allah, bu Heroş bebekten ses çıkmıyor ama inşallah yukarıda bir şeyler yapmıyordur. Bir yukarı çıkıp bir Herold bebek bu ne? Yapma paşa oğlum.
Anne paşa durmuyor, durmuyor.
Paşa. Ya paşa ne yapıyorsun ya?
Ne varsa durdu her şeyi yiyor bugün.
Ay paşa ya ben bunları nasıl temizleyeceğim şimdi? Yapma Herold bebek. Paşa kabız oldu kabız. Yukarı.
Ay anne ya.
Ben yukarı takıldım, bana biri yardım etsin. Allah'ım paşa ya, of ya, of ya. Paşa göbek ya. Beni beni aşağı indir oğlum, bana yardım edin oğlum.
Neredesin anne?
Tavana bak tavana.
Tavana bakıyorum şu an anne.
Baga girdim ya sizin yüzünüzden. Aş aşağı aşağıya inemiyorum.
Yapacak bir şey yok anne. Ben istediklerimi yapıyorum.
Paşa köpek bir dur.
Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz. Zaten şimdi inmene gerek kalmayacak anne.
<laughs>
Tamam öleceksin şimdi işte böyle öl.
Allah! Bir an yukarı ışınlandım. Ee, ya ne neredesin ya?
Neredesin?
Evin haline bak, aşağıya inmem lazım. Kapıdan dışarı çıkmam lazım.
<laughs> Ee.
Ay. Aşağı ay.
<laughs>
<laughs>